Saatler geçmiş üzerinden ve hala aç ve susuz şekilde hala çıkıp enkazdan Allah'a şükür diyenler, Allahu Ekber diyenleri çok fazla görüyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Peki hocam, günlerce enkazda susuz ve aç kalarak sağ kurtulmanın bir mucizesi var mı sizce de?
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Yuhricul hayye minel meyyiti diyor Kur'an. Allah ölüden diriyi çıkarandır. Ne demek bu? Etrafında bir sürü insan var, ölmüş. Kendisi toprak altında kalmış altı gün, yedi gün, bugün yedinci gün hala mucize haberleri gelmeye devam ediyor elhamdülillah.
Hamd sena olsun.
Allah sayılarını arttırsın. Ağlayarak izliyorum. O mucize haberlerini ağlayarak izliyorum ve sayıların artması için Allah'ıma dua ediyorum. Allah ölüden diriyi çıkarandır. Bütün insanlar ümidi kesmişler. Bu artık kurtulabilecek kimse yoktur. Bu kadar üstünde sekiz katlı bina yıkılmış. Kimseyi çıkartamayız, çıkartamayız diyorlar. Ama Allah etrafındaki altı kişi ölmüş olmasına rağmen ölülerden, ölülerin içinden diriyi çıkartıyor ve kavuşuyorlar. Ne istersin diyorlar. Hepsi ortak kelime. Su isterim diyor. Bakın yemek isterim diyen yok. Ortak kelime. Kurtarılan herkes diyor ki su isterim. Çıkartıyorlar. Hemen bir iki yudum su veriyorlar. Birkaç saat sonra yavaş yavaş yumuşak gıdalar vermeye, yemek vermeye devam ediyorlar. Önce bir serum falan takıyorlar kardeşlerimize. Kesin olarak bunlar Allah Teala'nın bir kudretidir. Bu kadar ağır bir şartta yaşama ihtimali bilimsel olarak çok zordur. Ama Allah Teala yaşatmayı dilediği zaman mağaranın içinde üç yüz sene yaşatır. Ashab-ı Kehf'ten bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Üzeyir Aleyhisselam'dan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. yüz yıl başa, yaşattığı Üzeyir Aleyhisselam'dan bahsediyor. Ashab-ı Kehf üç yüz yıl yaşadı mağarada. Onları bir sağa döndürdük, bir sola döndürdük diyor. üç yüz yıl sonra dirilttiği, uyandırdığı insanlardan bahsediyor. Dolayısıyla üç gün, beş gün, bir hafta Allah Teala için zor olan bir şey değildir. Bu tamamen Allah'ın kudretinin bir göstergesidir. Tabii ki onun kudretinin akabinde bu zor durumda kalmış olan enkaz altındaki kardeşlerimiz çıkartıldığında bunu çıkartan görevlilerimiz Allahu Ekber demeyecek de, Subhanallah demeyecek de, Allah'ı tesbih etmeyecek de, bu da mı diyecek? Şükürler olsun layıksizme mi diyecek? Ne diyecek yani? Tabii ki Allah'a şükredecek. Bazı sol kanallarda neden Allahu Ekber diyorlar? Asker neden Allahu Ekber diyor? AFAD neden Allahu Ekber diyor? Bu şikayetleri gördüm ve midem bulandı. Bu dinsiz insanların, İslam'a ve yaratıcıya inanmayan insanların kuruntularıdır. Allah'ın yardımıyla ölmek üzere olan, hatta kağıt üzerinde ölmüş olan bir insanı çıkartıyorsan o Allah'a şükretmek zorundasın. Tesbih etmek zorundasın. Biz de bunu yapmaya devam edeceğiz.
Şimdi gelelim bir mucizeye. Gerçekten bir mucizeye geleceğiz hocam. Çünkü dinlediğimizde, duyduğumuzda tüylerimiz diken diken oldu. Sosyal medyada bence de çok fazla yankı uyandırdı. on iki yaşında bir Eylül kızımız var hocam. Bu kızımız yüz kırk yedi saat sonra kurtarıldı. O enkazdan çıkartıldı. Hem de aç ve susuz olduğu bildirilerek. Ancak kendisine hemşiremiz sorduğunda aç mısın kızım diye kendisine sual yönelttiğinde kendisi hayır tokum, yemek yedim dedi. Daha sonra da iyice incelemek istediler ve nasıl yani diye sorulduğunda enkazın altındayken bir teyze geldi. Benim karnımı doyurdu, benimle oyun oynadı, benimle muhabbet etti ve siz beni çıkartacağınız zaman gitti.
Diye on iki yaşında daha düşünme yetisi tam olarak yerleşmemiş bir kişinin böyle söylemesi ciddi derecede bizi etkiledi, şaşırttı. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten böyle bir durum var mı hocam?
Tabii tabii. Kesinlikle olur. Tarih boyunca bunlar görülmüş olaylardır. Günümüzde bile bir sürü insan temessül olayını nakleder, anlatır. Temessül etti. Dün evimde geziniyorken ölmüş olan babam bana göründü. Halbuki uykuda değil, rüyada değil ama temessülü anlatıyor. Buna misal olma. Allah Teala Hazretleri cinlere insan şekline girme yeteneğini ve hayvan şekline girme yeteneğini verdi. Yine Allah Teala meleklere de insan şekline girme yeteneğini verdi. İnsan suretinde görünme yeteneğini verdi. Yine Allah Teala vefat etmiş olan ruhlarımıza da temessül etme yeteneğini vermiştir. Burada bu kız kardeşimizin gördüğü muhtemelen, kuvvetle muhtemel bir melektir. Bir melek bu kardeşimizin korkmayacağı bir surette, bir insan suretinde ona görünmüş, onu teselli etmiş, belki onunla oyunlar oynamış ve onu yedirmiş, içirmiş olabilir. En doğrusunu Allah Teala bilir. Muhammed Aleyhisselam'a sahabeler sordular. Ey Allah Resulü, sen visal oruç, orucu tutuyorsun. Yani bize yasaklıyorsun bunu. Üç gün üst üste hiçbir şey yiyip içmeden oruç tutma olayını bize yasaklıyorsun. Ama sen üç gün üst üste su bile içmeden oruç tutuyorsun. Bu, bu nasıl yapabiliyorsun? Hiç acıkmıyor musun? Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki bu visal orucudur. Siz bunu yapamazsınız, güç yetiremezsiniz ama ben bu orucu tuttuğum zaman melekler beni yedirip içiriyor. Bakın burada Allah Teala'nın bir yardımı söz konusu peygamberine. Övgüler ve selam efendim olsun. Aynı yardımı sevdiği kullara, darda kalmış olan kullara farklı melekler vesilesiyle insan suretine büründürür. Bu melekler gelir, önce bir teskin eder, korkusunu alır, peşinden de yedirip içirebilir. Bu Allah'ın kudretine çok kolaydır. Bu kız kardeşimize de muhtemelen bu olmuştur.